Herkese yeniden merhaba. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi KPSS'de bana derece yaptıran, yüksek puan aldıran yöntemlerden bahsedeceğim. Çok fazla lafı uzatmayacağım çünkü bazen bu giriş cümlelerini gerçekten olduğundan daha fazla uzatıyorum ama bu videoyu çekmek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Dün akşam karar verdim bu videoyu çekmeye ve bugünü nasıl yaptım inanın bilmiyorum. Çünkü sınava bu kadar az bir süre kalmışken, motivasyonlarımız da düşmeye başlamışken dedim ki bu videoyu hemen ben çekeyim, daha fazla bekletmeyeyim. Artık sona doğru yaklaşırken bu tarz yöntemlerden, bu tarz taktiklerden bahsetmem gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapmak isterim arkadaşlar. Eğer kanalımı beğenir ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini açarak da attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şuraya bir yere ismimi bırakıyor olacağım arkadaşlar. Bu hatırlatmayı da yaptığıma göre artık videoya geçebiliriz. Eğer KPSS'yi kazanmak istiyorsanız, KPSS'de derece yapmak istiyorsanız ve atanmak istiyorsanız, atanmak için 90 ve üzeri bir puana ihtiyacınız varsa lütfen söyleyeceklerimi çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Sadece dinlemekle kalmayın, bir de uygulayın arkadaşlar. Şimdi çalışma sistemi, düzen çok çok önemli. Neredeyse bunu her videomda söylüyorum ve siz artık bunu zaten biliyorsunuz ama şunu söylemek istiyorum. Şimdi ben mesela diyorum ki gündüzleri ders çalışmak bence çok daha mantıklı. Ama elde olmayan imkanlardan dolayı gece çalışmak zorunda kalan insanlar da var. Mesela çalışıyorsunuzdur, bir işe gidiyorsunuzdur. Mecburen eve geldikten sonra 8'den sonra oturup ders çalışmaya vaktiniz vardır. Veya hafta sonu çalışmak için vaktiniz vardır. Bu gibi sebeplerden arkadaşlar tabii ki de kendi durumunuza bağlı olarak kendiniz yaratmanız gerekiyor çalışma düzeninizde. Ama şunu söyleyeyim, bu sebepten dolayı da gün içerisinde kafanız çok fazla yoğun olduğu için, çalışan insanlar için söylüyorum, yeniden tekrarlayayım. Kafanız çok yoğun olduğundan dolayı gece ders çalışmaya başladıktan sonra verimli geçmediğini söylüyorsunuz. Çünkü videolarımı izleyen belli bir kısım çalışıyor belli ki. Bana Instagram'dan da çok fazla soruyorsunuz. Ben bir işte çalışıyorum, akşamları sadece müsait oluyorum diye. O yüzden bunu açıklamak istedim. Ne zaman müsait olursanız, ne zaman kafanız boş ve ders çalışmaya kendinizi hazır hissediyorsanız o gün, o zaman başlayabilirsiniz tabii ki de. Tüm gün evde olup ders çalışan kişilere göre evet bir tık daha zor sizin için ama kazanamayacaksınız veya kazanma ihtimaliniz düşük gibi bir hisse kapılmayın arkadaşlar. Çünkü benim hem çalışıp hem de KPSS'yi kazanmış. Mesela ben şu an atanamadım ya. Şu anda o arkadaşlarım atanmış ve çalışıyorlar arkadaşlar. Düşünün. O yüzden evde kalmak Evet, bir tık avantaj olabilir. Tüm gününüzü ayırıyorsunuz, ders çalışmaya ayırıyorsunuz ama çalışıyor olmanız da KPSS'yi kazanamayacağınız anlamına gelmiyor. Bunu da anlaşalım arkadaşlar. O yüzden motivasyonumuzu lütfen kırmayalım. Ders çalışma düzeni arkadaşlar şöyle olmalı bence. Ben kesinlikle ve kesinlikle saatli saatli çalışamıyorum. Ne demek istiyorum bu saatli çalışmaktan kastım ne? Mesela 9'da uyanıp 10'da derse başlıyorum, 11'de ara veriyorum, 11.30'da başka bir derse başlıyorum gibi bir ders çalışma stili hiçbir zaman oluşturmadım. Çünkü ben buna uyamıyorum. Bir gün uymadığımda da benim motivasyonum düşüyor. Zaten ben bu sisteme ayak uyduramıyorum, zaten bu programa ayak uyduramıyorum gibi bir hisse kapılıyorum. Ve ders çalışma isteğimde azalma oluyor. Başka şeylere yönleniyorum. Benim her zaman çalışma stilim şöyle olmuştur. Ben bugün, bu hafta 5 saat veya 6 saat ders çalışacağım. Ama günün hangi saati çalışacağım buna ben karar veriyorum. Mesela o gün erken uyanmak istemiyor olabilirim. O günün akşamı geç uyumuş olabilirim, dizi izlemiş olabilirim, başka şeylerle ilgilenmiş olabilirim. O yüzden saatlik çalışmak yerine gün içerisinde benim çalışmam gereken saati hesaplayarak oturup çalışıyorum. Mesela ben o gün saat 1'de ders çalışmaya başlayabilirim. Ta ki gece 12'ye kadar bu 5-6 saatlik süreyi sarkıtıyor da olabilirim. Bu tamamen benim keyfime kalmış bir şekilde hareket ediyorum arkadaşlar. Hem bana şey sormuştunuz, günde kaç saat çalışıyorsun diye. 5-6 saat çalışıyorum. Bunun da cevabını vermiş olayım arkadaşlar. O yüzden siz de kesinlikle kendinize bir düzen oturtun. Benim gibi saatli çalışamıyorsanız eğer gün içerisinde kaç saat çalışmanız gerektiğine karar verip ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Tabii ki de 5-6 saati veya 7-8 saati doldurmak maksadıyla kafanız doluyken, başka şeylerle ilgileniyorken, bir yandan mesaj yazıyorken veya bir yandan müzik açıkken ders çalışmaya çalışmaktan bahsetmiyorum. O zaman sadece ders çalışmış gibi yaparsınız. Ders çalışmış olmazsınız. Zaten iş soru çözmeye geldiği zaman da testlerde dökülürsünüz arkadaşlar. O yüzden kendinizi vererek dikkatli bir şekilde ve planlı ve programlı bir şekilde ilerlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Sınav pratiği çok çok önemli arkadaşlar. Her zaman deneme çözmeniz gerektiğinden bahsediyorum. Şimdi size şöyle bir şey de söyleyeyim. Bunun videosunu isterseniz yapabilirim. Deneme çözdükten sonra analizinizi nasıl yapmanız gerektiğiyle ilgili de bir video çekebilirim. Eğer isterseniz yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bol bol deneme çözmek, sınav pratiği yapmak çok çok önemli. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Deneme çözmek için konularınızın tamamının bitmesini kesinlikle ve kesinlikle beklemeyin arkadaşlar. Eğer yeni ders çalışmaya başlamışsanız dahi, bir ay, 2 ay olmuşsa dahi mutlaka deneme çözmeye başlamanız gerekiyor arkadaşlar ki nerelerdeydiniz, nereye geldiniz, grafiğinizde bir yükselme var mı, aynı mı gidiyorsunuz, düşme mi var? Bunları belirleyebilmeniz açısından mutlaka erken zamanlarda deneme çözmeye başlamanız gerekiyor ki konular bittikten sonra full günümüz zaten deneme çözmeyle geçecek. O yüzden deneme çözme, sınav pratiği yapmak bence en en önemli konulardan bir tanesi.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi herkesin sınavda zorlandığı bir ders mutlaka oluyor. Çoğunuzunkisi matematik, benim ise tarihte sözel konularda bir tık daha ben böyle geriden gidiyordum. Çok böyle aklıma girmiyordu nedense. Ama çoğunuzun matematik. Şimdi bana şöyle şeyler söylüyorsunuz ki çok çok yanlış. Ben matematiği yapmasam olur mu? Veya matematiğin sallıyorum çalışabildiğim, bildiğim, öğrenebildiğim birkaç konusu var. O konulara sadece çalışsam, sınavda o soruları yapmış olsam KPSS'yi veya diğer sınavları kazanabilir miyim gibi sorular geliyor. Ama böyle bir düşünceye kesinlikle kapılmayın arkadaşlar. Bu düşünceyi kesinlikle aklınızdan çıkartmanız gerekiyor. Çünkü matematik yapmadan veya herhangi bir dersin konularına tamamen çalışmadan bir sınavı kazanabilmeniz, hatta derece yapmanız gerçekten çok çok zor. Hele ki matematik gibi ayırt edici konular varken, yani çoğunuzun matematikte eleyeceğiniz, öne geçeceğiniz konular varken matematiği geçmek, es geçmek gerçekten çok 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 yanlış bir fikir olur. Yani bu kadar çalışma emeğinizi çöpe atmak olur arkadaşlar, o kadar söyleyeyim. O yüzden hiçbir dersi es geçmemeye çalışın veya konu elemek gibi bir şansınız da yok, öyle bir lüksünüz de yok. Lütfen bu düşünceleri aklınızdan çıkartın arkadaşlar. Çünkü matematik, özellikle matematik gerçekten çoğumuzun zorlandığı derslerden bir tanesi. Eğer bu derse asılırsanız çok fazla fark atabileceğiniz, puan toplayabileceğiniz derslerden bir tanesi. Şimdi sadece matematik değil arkadaşlar. Mesela tarih ve coğrafyadan da örnek vermek istiyorum. Ayrıntılara gerçekten önem vermeniz gerekiyor. Her sene sorulmuş belli başlı sorular var. Bu sorular arkadaşlar her sene çıkıyor ve en çok sorulan sorulardan mutlaka ayrıntı sorular da oluyor. Detaya inmeniz, özele inmeniz gereken konular da var. Ve buradan toplayacağınız 1-2 netle gerçekten çoğu kişinin önüne geçeceksiniz. Çünkü mesela bazıları üstün körü çalışırken bir konuya, konunun sadece genel hatlarıyla öğrenirken esas puan toplayacağınız, daha doğrusu esas fark atacağınız en çok sorunun çıktığı konulardan, detay sorulardan oluşuyor. O yüzden özellikle bu konulara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu konular nelerdir? Bundan da bahsedeceğim. Bununla ilgili de mutlaka video çekeceğim. Çünkü çok çok önemli bir konu ve puan toplayacağınız bir konu. O yüzden mutlaka ayrıntılara inerek çalışmanız gerekiyor ki özele inilmiş sorular, detaya inilmiş sorularda puan toplamanız açısından bu gerçekten çok çok önemli. Her dersi çalışacağımızdan matematik olmasa da yaparım veya tarih olmasa da yaparım gibi düşüncelerinizi aklınızdan attıysanız eğer, şimdi sırada konulara çalışmak ne kadar önemli bundan bahsetmek istiyorum.
İşte az önce söylemiştim ya, üstünkörü çalışmadan sonra hemen teste geçiyorlar ki çünkü bir süre sonra artık sanırım sıkılıyor insanlar ve diyor ki üf, bir an önce şu konuyu tamamlayayım da testine geçeyim, bu konu da bitsin gitsin. Bu konuyu da elemiş olayım ama üstünkörü çalışmalarda görüyoruz ki testlerde çok fazla yanlışınız çıkıyor. Eğer sizin de iş test çözmeye geldiği zaman yanlış sayınız fazlaysa sebebi de budur arkadaşlar. Üstünkörü çalışmışsınızdır. Çok fazla böyle uğraşmamışsınızdır o konuyla ilgili. Çok fazla kendinize vererek çalışmamışsınızdır ve bu yüzden testlerde yanlışınız çıkıyor olabilir. O yüzden her konuya gerçekten önem vermeniz gerekiyor. Eğer o konudan emin değilsiniz veya testte yanlış sayınız fazlaysa gerekirse, gerekirse değil mutlaka tekrardan oturup o dersi bir dinleyin derim. Zaman kaybediyorum, benim zamanım azalıyor gibi sakın düşünmeyin. Konu konudur arkadaşlar. Yani konu seçmek gibi, konu atlamak gibi bir şansınız yok. Sınavda hangi konudan kaç soru çıkacağını bilmiyorsunuz. O yüzden her konu sizin için mutlaka sınavda çıkacakmışçasına önemli olması gerekiyor. O yüzden konuları atlamıyoruz, konu seçmiyoruz. Her derse gerektiği kadar önemi de veriyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra geldi, deneme çözmekten bahsetmiştik ya ne kadar önemli olduğundan. Şimdi bu denemelere geçmeden önce bu konuları çalışırken kaç tane kaynaktan soru çözmeniz gerekiyor? Bence minimum 3 tane kaynaktan soru çözmeniz gerekiyor ki farklı soru tarzlarını görün. Bir tane kaynağınız mutlaka daha kolay sorulardan oluşan bir soru bankası olsun bence. Bir tane de mutlaka zor bir soru bankanız olsun ki dediğim gibi her soru tarzını, her soru tipini görebilmeniz açısından minimum 3 tane kaynaktan soru çözmeniz gerekiyor. Yazarak çalışmanız çok çok önemli arkadaşlar. Özet çıkartarak çalışmanız çok daha önemli çünkü çok daha iyi bir şekilde aklınıza giriyor. Hatta vaktiniz varsa bence bir defter tutun. Sadece kendi düşüncelerinizden, daha doğrusu kendi özetlerinizden oluşan bir defter tutun ki konular bittikten sonra o defteri karıştırdıkça aklınıza çok daha iyi girecek konular. O yüzden bence yazarak çalışmak çok çok önemli. Mesela coğrafya için şöyle bir örnek verebilirim. Ben coğrafyayı hep haritalar üzerinden çalıştım. Dilsiz harita kullanarak da gerçekten coğrafyanızdaki bilgileri çok daha iyi bir şekilde oturtabilirsiniz. Vatandaşlık gerçekten küçümseniyor. 2020 sınavında ben vatandaşlığa bütün konuların bittikten sonra deneme çözmem gereken zamanda çalıştım ve en büyük hatayı yaptım. En çok yanlışım oradan çıkmıştı. O yüzden vatandaşlığı küçümsemiyoruz arkadaşlar. Çünkü vatandaşlığın konuları gerçekten çok zor değil. Ve çoğu kişinin puan toplayacağı sorular da olduğu için sizin için de ekstra önemli. O yüzden onu küçümsemiyoruz ve diğer derslerde mutlaka sözel derslere, tarihtir, coğrafyadır yazarak çalışmak bence çok çok önemli. Konular bittikten sonra mutlaka ama mutlaka tekrar yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben mesela ders çalışmaya başladıktan sonra ikinci, üçüncü ayında tekrar yapmaya başlamıştım. Bir sonraki ayın bir haftasını, 10 gününü Tekrara ayırmıştım. O zamana kadar öğrendiklerimi tekrar etmeye ayırmıştım. Tekrarlar çok çok önemli. Çünkü özellikle sözel derslerde konular böyle hep üst üste biniyor ve ilk öğrendiğiniz konular daha eski bilgiler olduğu için unutmaya çok daha yatkın oluyorsunuz. O yüzden tekrar yapmak gerçekten çok çok önemli arkadaşlar. Tekrarları asla atlamıyoruz. Bunun dışında deneme çözmeye de mutlaka ama mutlaka zamanınızın kalması gerekiyor. Konular bittikten sonra özellikle her gün bir tane, iki tane mutlaka, yani minimum bir tane deneme çözmeniz gerekiyor sınav zamanına kadar. O yüzden konularınızı erken bitirmeye çalışmayın. Gerçekten anlayarak gidin, anlayarak soruları çözmeye çalışın. Ama deneme çözmeyi de ihmal etmeyin. Özellikle çıkmış sorulara bakabilirsiniz arkadaşlar. Çıkmış sorular zaten KPSS'nin soru tarzı belli olduğu için az çok çıkmış soruları da çözerseniz çok iyi bir sınav pratiği olur sizin için. Sanırım benim anlatacaklarım bu kadardı. Bakıyorum, ben böyle not etmiştim. Konu konu hangisini anlatacağım, neyi anlatacağım diye. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Beni buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olur sizin için. Umuyorum ki sevmişsinizdir videomu. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.